Merhaba, programa hoş geldiniz. Bugün Erdoğan'ın demokratlaşmasından bahsedeceğim biraz. Hani Erdoğan iktidara geldiğinde çok demokrattı. 2008'lerde, 2009'larda Avrupa Birliği'ne girmek üzereydik. Hatta bence Avrupa Birliği'nin başkanı bile olabilirdi. Neredeyse o noktaya doğru gelecekti iş. Avrupa Birliği'ne girebilmek için işte baro başkanlarını Türkiye'den gönderdiler. Paris'te görüşmeler yapıldı. Öğrenci dernekleri, AKP'li öğrenci dernekleri tabii. Onlar Fransız öğrenci derneklerinden görüşmeler yaptı. Hepsi biz Fransızız dediler, biz Avrupalıyız dediler falan filan bir sürü şey. Fakat iş öyle bir noktaya geldi ki biz neredeyse kurucusu olduğumuz Avrupa Konseyi'nden çıkmak üzereyiz. Çıkartılmak üzereyiz. AİHM'den gelen kararlar Türkiye'yi felaket bir noktaya doğru getirdi ve bu ay sonunda AİHM neredeyse son kararını verecek ve Avrupa Konseyi Parlamentosu da Türkiye'nin çıkartılması. Tabii bu bir süreç, savunma isteyecek falan filan ama hızlandırılmış durumda. Ve bu hızlandırılmayla beraber Erdoğan da seçimleri kaybetmeye doğru gidiyor. En büyük ikinci desteği olan Kürt oyları, muhafazakar dedikleri Kürt oylarını ciddi bir şekilde kaybetmiş durumda. Erdoğan'ı üzücü bir şey de şu, o kaybettiği Kürt oylarının herkes Ahmet Davutoğlu'nun ve Ali Babacan'ın kurduğu partiye gideceğini tahmin ederken ya da Saadet'e gideceğini tahmin ederken CHP'ye gitmesi Erdoğan'ın iyice bütün dengelerini bozdu. Hani orta kulak iltihabında denge bozulur da kulak bütün dengeyi sağlayan organlardan bir tanesi dengesiz kalırsınız ya, Erdoğan şu anda o durumda. Bunun tersine çevirmek için de her şeyi yapıyor. Bunlardan bir tanesini önceki gün yaşadık. Selahattin Demirtaş Edirne'den Diyarbakır'a götürüldü. İşte helikopterle bilmem ne havaalanına, oradan askeri uçakla Diyarbakır'a götürüldü. Kalp krizi geçirmiş olan babasını ziyaret etti. Şimdi önce bir takım gerçekleri ortaya koyayım. Babasıyla görüşmesi öyle basının yazdığı gibi bir saat falan değil, 26 dakika sürmüş, onu söyleyeyim. Bu da gayet doğal, bunu şikayet anlamında söylemiyorum. Yoğun bakıma alınmış ve önümüzdeki haftaki bu da yazmıyor. Önümüzdeki hafta içinde bypass ameliyatı olma ihtimali olan bir insandan zaten uzun görüşülmez. Yani bir saat görüşmemesi sağlığı açısından büyük bir olasılıkla doktorların istediği bir şeydir. Onun için görüşme 26 dakika olmuş ve ailesine de haber vermeden hemen geri getirilmiş. Şimdi buradaki meselelerden bir tanesi, böyle bir görüşmenin olması için Selahattin Demirtaş mı dilekçe verdi? Hayır, Selahattin Demirtaş'ın böyle bir dilekçesi yok. Böyle bir olasılığı düşündüm, düşünmedim bilemiyorum ama Ben cezaevinde olsam böyle bir olasılığı düşünmez ve böyle bir dilekçe vermezdim. Dilekçe başkaları tarafından veriliyor. Onların kim olduğunu bilsem de söylemiyorum şu anda. Kendileri açıklarlarsa açıklarlar. Fakat bu dilekçeye izin verilmesi ve kabul edilmesi tabii sadece tıbbi ve hukuki bir mesele değil. Sarayın haberi olmadan böyle bir şeyin kabul edilmesi mümkün değil. Hele bu yaşadığımız günlerde böyle bir şey hiç mümkün değil. O yüzden böyle bir izinden dolayı Erdoğan'ın %100 haberi var ve bunu yapmak için de elinden geleni yapmış. Niye yapmış peki? Şimdi buraya geliyoruz. Baştan söylediğim, oradaki muhafazakar oyların daha önce Erdoğan'a oy veren kesimin CHP'ye yönelmesi ve çok ciddi bir rakam olması. Son araştırmaya baktığınızda çok ciddi bir oy kaybını görüyoruz. Yarı yarıyadan fazla bir oy kaybını görüyoruz. Bu birincisi. İkincisi, Erdoğan eğer seçimi almak istiyorsa yapacağı hileleri falan filan bir kenara koyarsak, MHP ile gizli ortaklığına, gizli ortaklığı diyorum yani aleni ama gizliden kastım şu, yani koalisyon olmadan olan ortaklığına rağmen biraz demokrat gözükmeye başlayacak. Erdoğan ve çevresi ve AKP milletvekilleri şunu fark etmiş olacaklar ki içeride sızlanmalar bunun üzerine. Biz fazla faşistleştik gibi bir şikayet var Erdoğan'a. Yani MHP ile o milliyetçi tavırla beraber yani Kürt açılımı masasını kurup ondan sonra Kürt düşmanı gibi gözükmeye başlamak bizi bu noktaya getirdi. Noktalardan bir tanesi diye çok ciddi bir sızlanma var. O yüzden Erdoğan o oyları geri istiyor. Geri istemek için de bugüne kadar pek görülmemiş bir baba ya da anne rahatsızlığından dolayı bu izni verdi. Bu izne karşı Selahattin Demirtaş ne yapmalıydı? Bu iznin bundan dolayı verildiğini bilmiyor muydu? Biliyordu ama ben de olsam aynı şekilde giderdim. Hiç sorgusuz sualsiz giderdim. Bu böyle biline. O yüzden bu olayın gelişmesinde Selahattin Demirtaş değil, bütün oyunu oynayan esasında tekrar kendi çapında, kendi inandığı kadar demokratikleşme noktasına doğru gidecek olan Erdoğan'dır. Erdoğan şunu fark etti. Bu tabii onun için bir fecaat ama maalesef bu bir gerçek. Eskisi gibi beni demokrat zannetsinler noktasına geldi. Ne komik değil mi? Erdoğan seçimi kazanmak için demokrat zannedilmesini istiyor tekrar.
Bundan dolayı yine eskiden olduğu gibi bir takım liberal kesimi arkasına alır mı, onlar destekler mi? Bak çok doğru hareket ediyor, bak şu ama şunu da yapıyor derler mi, onu bilemiyorum. Çünkü Suriyelilerle de bir takım, Suriye ile de bir takım, yani oradaki bütün gruplarla hemen hemen görüşmeler devam ediyor ve o görüşmeler MHP'nin çok da istediği o milliyetçi noktaya doğru gitmeyecek sonucunda. Onu da söyleyeyim. Yani orada bir anlamda Türkiye devleti olarak Suriye ile biraz masaya oturur noktasına, gizli anlamında söylemiyorum, o zaten yıllardır yapılıyor. Aleni olarak görüşme noktasına doğru gidecek ve işte ne bileyim ben büyük bir olasılıkla büyükelçilikler falan filan atanacak ve Kürtler bir anlamda daha bir rahatlayacaklar. Erdoğan orada ayrı bir ordu kurmak istiyor şu anda, çalışmaları o düzeyde. Ama o ordu eskisi gibi işte IŞİD'i kullanarak Kürtleri yok etme üzerine olmayacak. Biraz daha kendi açısından söylüyorum, bu bütün demokrasi, demokratlık ve barış anlamında söylediğim her şey Erdoğan'ın olabileceği kadar, kendi mantığında olabileceği kadar şeyler. Yani benim inandığım şeyler değil, onu söyleyeyim. İşte sınırda bir ordu oluşturacak kadar yeni bir ordu kurma çalışmaları var. Bunları biliyoruz. Ve tabii Abdullah Öcalan'da görüşmeler var. Herkes esasında bunu bekliyor. Peki bunun arkasından şöyle bir şey olabilir mi? AİHM'in ve Avrupa Konseyi'nin bu kadar bastırmasından sonra, çünkü sadece Selahattin Demirtaş ve Osman Kavala üzerinden bahsetmiyor. Avrupa Birliği 16 milletvekilinden dolayı da ciddi bir şekilde bastırıyor. Önümüzdeki günlerde ya bu kadar yattığınız yeter, artık tahliye zamanı diye bir noktaya gelebilir mi? Erdoğan bu tahliyeden nasıl bir umut var olabilir? Avrupa Parlamentosu'na ve AİHM'e karşı, Avrupa Konseyi Parlamentosu'na ve AİHM'e karşı ciddi bir masayı dağıtmış olabilir. Bunu yapar. İkincisi, son dönemde Selahattin Demirtaş'la olan bir takım tartışmalardan dolayı şöyle bir umudu da olabilir mi acaba? Selahattin Demirtaş çıkacak, çıkartacağız. Ondan sonra başka bir parti kurup HDP'yi bölmeye doğru gidebilir mi? Erdoğan bunu düşünür ama Selahattin Demirtaş bunu sorduklarında ya da kendisinden umulduğunu hissettiğinde 10 saniye bile düşünmeden reddeder. Onu da baştan söyleyeyim. Ama böyle bir umut var. Erdoğan'ın demokrasi anlayışı böyle. Yani karşı tarafı bölerek ve böldüğü zaman da bir takım insanları kendi yanına çekerek, bakın ben tekrar Kürtlere iyi davranıyorum noktasına gelerek. Çünkü Erdoğan anlar mı anlamaz mı bilmiyorum ama son yapılan Kürt bölgesinde yapılan anketleri eğer uzmanlar incelediyse ve bunun gerçek olduğuna inanıyorlarsa, ki inanmak zorundalar, buna benzer anketleri çoklu Çoğu da yapmış olabilir. Erdoğan'a ciddi bir tehlikeyi anlatmış olmalılar. Erdoğan ne yapacak? Erdoğan'ın başka olasılığı var mı? Ben hep diyorum ya, hala şuna inanıyorum. Ben Erdoğan çok garantiye almadan Cumhurbaşkanı adayı olmayacak diyorum. Erdoğan Cumhurbaşkanı adayı olacaksa aynı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan istediği gibi ben AKP'nin ya da Cumhur İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayım lafını kendi telaffuz etmesi gerekiyor. Ama bunu garantiye aldığım zaman bu açıklamayı kendisi yapacak. Bu açıklamayı bizim adayımız AKP Genel Başkanı'dır diye MHP'ye bırakmayacak. İşte ne bileyim ben genel sekreterine, işte bilmem ne kurulu başkanına bırakmayacak. Kendisi yapacak. Bunu yapmak için de kendisini garantiye almak istiyor. Erdoğan kendisini garantiye almadan şimdiye kadar açıklamadığı kendi adaylığını açıklamayacak ya da adaylığını açıklamayacak. Bu 2 kere 2 4. Burada tabii bütün bu olaylar oluşurken İYİ Parti'nin devletle nasıl bütünleştiğini görmemezlikten gelemeyiz. Kılıçdaroğlu'na karşı ciddi bir tavır aldığını aleni görüyoruz. Ama ona rağmen büyük bir olasılıkla Kılıçdaroğlu Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olacak ya da kendi denginde birisini CHP'li olmak kaydıyla aday yapacak. Evet, durum bu durumda Erdoğan her türlü oyunu yapacak. Kendisinin ölçüsü dahilinde tekrar ilk kuruluş aşamasındaki gibi demokratmış gibi bir Erdoğan ortaya koyacak. Bu oyuna seçmenler gelir mi? Valla bir kısmı gelir. Çünkü bu seçmen dediğimiz, taban dediğimiz, halk dediğimiz insanlar bu şekilde 2-3 günde değişen kararlarla peki niye önce böyleydin de şimdi böylesin diye sormadan, yani onu soracak kapasitede olmadığı için sormayan, yani bir taban düşünün ki niye önce NATO'cuydun da sonra Avrasyacı oldun, sonra tekrar NATO'ya yanaştın diye sormayan bir seçmen kitle var. Bunu başka nereden biliyoruz? Ciddi bir şekilde bizim izleyen sayımız düşüş gösterdiği için ne günden beri, bu yasa çıktığından beri, internet yasası adına ne söylerseniz söyleyin işte. Bu yasa çıktığından beri muhalif olduğunu iddia eden taban bizleri, yani beni değil sadece, bir sürü arkadaşımızı izlemekten geri duruyor. Bu bize kaybettirir mi bir şey? Hayır, kaybettirmez ama o seçmen kitleye kaybettirir. Bu korkaklık aynı şekilde belli bir ölçüde de olsa oya da yansır. Ve ondan sonra niye böyle oldu ya? Hani hep şey konuşuluyor.
Ben AKP'ye oy vermedim, nasıl iktidar oldu? Ben AKP'ye oy vermedim, nasıl iktidar oldu? Yani olunuyor. Evet, durum böyle. Selahattin Demirtaş'a yapılan bu bugüne kadar çok nadir, isim hatırlamıyorum, bir iki kişiyi hatırlıyorum. Yapılmayan, yapılması gereken ama yapılmayan iyilik mi diyeyim adına, ne diyeceğimi bilemedim şimdi. Altında bir sürü gerekçeyi de sunuyor diyebilirim. O yüzden bundan sonra Selahattin Demirtaş'la Figen Yüksekdağ başta olmak üzere bir takım insanlar serbest bırakılırsa hiç şaşırmayın ama şundan adım gibi eminim. Bu Erdoğan'ın demokratlaştığını göstermiyor. Bu Erdoğan'ın savaş suçlu olarak suçlusu olarak yargılanmamak için her şeyi yapacağını, bunu yapmak için de seçimleri kazanacağını, kazanmak isteyeceğini gösteriyor. Erdoğan seçimi kazanırsa, kazandıktan sonra ne yapacağını söyleyeyim ben size. İlk 2-3 yıl çok ciddi bir şekilde sert kararlar alacak ve ummadığımız şekilde ya da sizin ummadığınız, ben çünkü başından beri hep Erdoğan'ın nasıl bir siyasetçi olduğunu söylemiş bir insan olarak içim çok rahat. Çok sert kararlar alınacak fakat Erdoğan'ın şöyle bir kafa yapısı daha var. Benden sonra başkanlık sistemi diye bir şey olmamalı. Bunu bir tek ben yapmalıyım deyip o 3 senedeki faşizminden sonra tekrar bir demokratlaşmaya geçer. Eğer kazanırsa bunları, ki ben olasılık görmüyorum. Kazanır diye düşünen insanlar açısından bakıyorum. Bir olasılıktır diyorum. Ondan sonra son 2 senesini hadi bir anayasaya yapalım da eski meclis dönemine dönelim diyecek. Bunu niye kendisi yapacak? Nedeni çok basit. Çünkü bunu yeni gelecek seçim, yani 5 yıllık seçim sonrası yeni gelecek iktidara bırakmayıp kendisi mecliste biraz daha fazla çoğunlukken yapacak. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere.